Dergi okumak ister misin?
Heyecandan.
Bir saniye bekleyin. Buyurun sizi içeri alalım.
Fatmagül, hadi gir içeri. Korkma, ben buradayım.
Hoş geldin Fatmagül.
Hoş bulduk.
Şöyle geç istersen. Önce sana şunu söylemek istiyorum ki burada paylaşacaklarımız her ikimiz için de bir deneyim olacak. Sana neden yardım istediğini sormayacağım. Şimdi sadece seni tanımak ve hikayeni dinlemek istiyorum. Bana kendini tanıtır mısın?
Ben... <clears throat> Ben Fatmagül. yirmi bir yaşındayım.
Evlisin.
Gece... Gece uykuya dalmadan önce son hatırladığım şey o gece. Sabah gözümü açar açmaz ilk o. Bazen rüyalarıma da giriyor. Kaçmak istiyorum. Bağırıyorum. Sesim çıkmıyor.
Bazı geceler sırf kabusu görmemek için uyumuyorum. Düşüne düşüne sabahlıyorum.
Peki uyumak için ilaç kullanıyor musun?
Öyle işte. Her an aklımda. Bununla yaşamak zorunda olmak çok kötü. Ben bir daha hiçbir zaman eski ben olamayacağım bir kere. Bunu bilmek çok üzücü. Bununla yaşamaya mahkum oldum. O yüzden acıyorum da kendime. Ama dik durmaya çalışıyorum. Dik durmaya çalışıyorum ama ayaklarım tutmuyor aslında. Hep gibi yapıyorum. Güçlü gibi, sağlam gibi, azimli gibi. Ama aslında değilim. Çaresizim. Umutsuzum ben. Yorgunum. Çok yorgunum artık. <laughs> Affedersiniz.
Rahat ol, biz bizeyiz. Nişanlını merak ettim. Bana ondan söz etmek ister misin? Belki başka bir zaman anlatırsın. Sen istediğinde.
Ondan bahsetmek de en az o geceden bahsetmek kadar acı veriyor bana. Çünkü elimi ilk o bıraktı. Çok kızdım. Çok öfkelendim. Kırıldım.
Ama şimdi anladım ki ona güvendiğim için kendime kızdım ben. Artık ona değil, ona inandığım için kendime öfkeliyim.
Ay çok güzel geldi bu kahve. İyi ki gelmişiz değil mi? Sen nasılsın? Bakar mısın?
Tamamdır herhalde.
Hadi bakalım.
Ne tarafa gidiyoruz?
Şöyle dolaşalım biraz.
Vermedin dün gece mektubu.
Şimdi yeni bir cephe açmak istemiyorum. Sonra artık, daha sonra.
Sen bilirsin.
Ya aslında biliyor musun, hazır buraya gelmişken şu saçlarımın kırıklarını bir aldırsam diyorum. Perişan oldu ha.
Olur.
Daha Kerim'in gelmesine çok var. Gideriz bir yere. İyi bir kuaför buluruz. Hem sen de saçlarına belki bir fön çektirirsin. Değişiklik olur. Yani daha doğrusu beni boşu boşuna beklememiş olursun.
Sırf benim için çıkardın şimdi bu kuaför işini değil mi?
Ayol ne olacak Allah aşkına? kırk yılda bir bir yere gidiyorsun. Ha? Güzel olur. Ay ne güzel şeyler varmış burada. Aa, ay şu elbise ne kadar güzel. Ay bayıldım vallahi.
Güzel gerçekten.
Sana ne kadar çok yakışır. Denesene.
Ay yok.
Hadi gel içeri girelim.
Abla boş ver şimdi, ne gerek var?
Ya tamam, hadi yürü. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.